Günaydın değerli takipçilerim. Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız sabah kahvaltısıyla <laughs> ve olmazsa olmazım pişi. Ekmek almayacağım bugün. Dolaba börekten kalan hamurum vardı. Buzluğa atmıştım. Onu çıkarttım. Onu kullanacağım. Onunla beraber pişi yapıp kahvaltı hazırlayacağız arkadaşlar sizlerle. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olsun valla ilaçlarımı kullanıyorum. Kahvaltı tepsimi hazırlayayım da sıkıntı olmadan. Zaten pişi yapacağım. Zeytin peynir çemen aynı şekilde. Medine'nin de öyle şey yok. Şöyle. Kendi yaptığım zeytinim oldu arkadaşlar. Ondan da koydum. Anlatmıştım vloglarda kendi yaptığım zeytinimizi. <clears throat> Onu da koydum. Pişinin yanında zaten öyle şey gider. Arkadaşlar pişi nasıl olur derseniz mayalı hamurdan oluyor. Benim o böyle kullandığım hamur da mayalı. Ben çok yağda cıpıl cıpıl yağda yapmıyorum. <coughs> Benim yaptığım şekli göstereceğim. Aslında ben bunu sobam da yanıyor. Yağmur çok fırtına, aşırı fırtına var arkadaşlar dışarıda. Elimi yıkayayım. Aşırı fırtına var dışarıda arkadaşlar. Hamurum az benim. Çok fazla bir hamur yok. Hamuru alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Benim hamurum biraz katı. Sıkıntı yok. Çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde böyle gösterme amaçlı arkadaşlar bırakıyorum. O zaten pişer. Sürekli elimi yıkıyorum valla. Sobayı yaktım. Makinede çamaşırım var. Dışarı çok soğuk. Bugün cumartesi. Yayınlarım Alanya Okurcalar Mahallesi'nden oluyor. Mahallemde çekimlerimi yapıyorum. Alanya'dayım arkadaşlar. Buradan çekim yapıyorum sizlere. Bakın bu şekilde ince ince oluyor. Hamurum katı. Aslında bunu oklavayla da açabilirsiniz. Genelde burada bu yörede ben buraya geldiğimde bu pişiyi öğrendim. Bizim orada da çiğ börek denir yani. Çiğ börek. Bunun içine peynir koyuyorsun. Ispanak, patates koyuyoruz. Arkadaşlar. Onu da böyle aynı şekilde yağda kızartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yani.
Benim şurada havlum var. Elimi siliyorum. Çatal bırakacağım tabağıma. Bunun şu çatalı küçük. O hazır olan pratik pratik işlerimi şey yapıyorum arkadaşlar. Soba çay demlemek istedim. Bu ne ya arkadaki? Bugün böyle ince giymek istedim. O da etiketten nefret ediyorum arkadaşlar. Boynum kaşındırıyor, acıtıyor. Şunu atayım gene hemen sobaya. Vallahi arkadaşlar koşa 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 koşa. Sizlere böyle saçım açık, boynum ağrıtıyor. Sabah kalktım hemen. Yağmur. Arkadaşlar burada aşırı yağmurlar oluyor. Bak buraya yağ gelmeyen yere geldi mi yapışıyor. Çayımı arkadaşlar, çayımı demleyeceğim. A101'den böyle bir kutucuk aldım. Manavgat'tan da böyle bir kaşık aldım arkadaşlar. Kullanmıyorum. Mutfak için kullan şey dedim. Dedim ki çay için kullanayım. Bundan bir tane atsam yeterli. Bu şimdi hatta bu da fazla gelir. Açık olsun çayım. Aynen. Bunu da bunun içine saplayacağım. Bunun içinde kalsın. Çayımı ben aşağı koydum arkadaşlar. Dökülür falan. Bunu üstüne koyayım arkadaşlar. Bunu ben şuraya bir yere üstüne, aynen üstüne bırakayım. Şöyle yanına da bırakabilirim. Çayımı koyayım. Kettle'a. İşim oluyor arkadaşlar. Diyeceksin soba çayı. Valla sobayı yanı yaktım. Medine'nin yanına oturtturdum arkadaşlar. Medine şu an sobanın yanında. Medine sobanın yanında şu an. Pişimi yapıyorum dedim. Aslında o sucuklu yumurta falan dedi. Benim hamur var kızım, yağmur yağıyor. Sabah 4-5 sırası başladı arkadaşlar. Bayağı bir yağdı. Kızardıkça arkadaşlar diğer tarafını çeviriyoruz. <coughs> Hastalığım vallahi iyileşmedi. İyileşmeyeceğini de düşünüyorum. Vallahi iyileşmez de bu gidişle. Çünkü sürekli soğuğa çıkıyorum. İçeri giriyorum, dışarı çıkıyorum. Sizler menülerde, kahvaltılarda neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Çayım kaynasın. Bundan da ağzını açayım. Medine'ye domates, salatalık yemiyor. Biraz peynir koyayım. Medine seviyor, bayılıyor peynire. Ben peyniri böyle alıyorum. Küçük küçük alıyorum arkadaşlar. Görünüyor mu diyeyim bakayım. Kusura bakmayın vallahi.
Sabahları ben hiç iyi olmuyorum ya. Mide ağrısı. Bir yandan ağrım oluyor. Bir yandan vlog çekeyim diyorum. Bugün arkadaşlar canlı yayınım yapayım dedim. Sormuş herhalde. Canlı yayın yapayım dedim. Biraz geç açayım. Sakıncası yoktur. Hani hafta sonu diye 9 gibi açarım. 10'a 10.30'a kadar ilerler. Ondan sonra pişilerimi de yakmayayım. Yandı mıydı bir daha tuzu kalmaz. Ateş nereye vuruyor? Pencereyi açmak zorundayım. Bura nem alıyor. Vallahi var ya. Ben elime fırçayı alıp burayı gene bir yukarıdan aşağı indireceğim. Kar gibi üstüme yağıyor ya. Kar gibi üzerime yağıyor. Kar gibi yağıyor. Burayı bir halletmem lazım. Fazla yağmur yağınca da şuradan su akıyor. <laughs> Buraya akmış mı? Evet, sabah sildim ben gerçi de. Anam benim çiçeğim uyanmış. Abucum benim. Kurban olayım sana. Merhaba de bakalım.
Merhaba.
Kuzuşum. Sırtına kazak giy bak, hasta olun. O çoşuşum. Daha bir şey pişmeden de bir şey yapıyorum sana. Nam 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 nam. Pişilerimiz kıtır kıtır olsun dedim. Hani börekli hamuru bilerek. Bakın arkadaşlar kaç kaç. Bu şekilde kızartıyor. Alıyorum. Elin yanar. Anneciğim kahvaltı elini yüzünü yıka. Yeni kalktım. Kalk. Yürü. Koş ellerini yüzünü yıka.
Ben yıkadım.
Nereye yeni geliyorum anneciğim. Hadi kızım elini yüzünü yıka. Soframızı ser zaten 3-4 tane daha olur. Hemen soframızı kurarız arkadaşlarla beraber. Yemeğimizi yeriz. Kaç kızım. Elini yüzünü yıka. Hadi yanmaya derecesine gelmiş. Bu şekilde bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Vallahi yağmuru dün bir iki torba odun doldurttum. Çıram vardı, küçük çıra. Onu tekrar bir marangoza götüreceğim. Vuruyorum vuruyorum tahrayla. Olmuyor, çırasız olmuyor arkadaşlar. Vallahi tutuşturmak da hani o oluyor da illa bir şey olması lazım. Onu şey yapıyorum. Şey kötüdür arkadaşlar. Ben ne derim her zaman. İsraf kötüdür. Vallahi ne buldunuz ne ettiniz deyin. Ben bayat ekmekleri de bu şekilde ıslatıyorum. Onu da size göster. Ekmek köftesi. Bilen varsa arkadaşlar sabah kahvaltının bayat ekmekleri fırına indirmeyeyim dedim. Fırında olacak gibi de poşete katmıştım bu şekilde. Poşetten bu şekilde alıyorum alıyorum bırakıyorum. Size de hem bir fikir olur. Bak hemen kızarıyor hemen. Ben akşam çıkarttım hamuru. Yanlış anlamayın arkadaşlar beni.
Elimi sürekli yıkıyorum. Ben bu ocağı zaten anlamadım. Siz de buhara beledik. Aslında ben kettle'ı pek şey yapmıyorum ama mecbur. Kettle'ı da kullanıyoruz arkadaşlar. Ben kettle'ın çayını da beğeniyorum. Yazın vallahi tüpe koymam ben. İsraf, o da kaynadı, o da kaynadı yani. Sonuçta ikisi de aynı. Günah. Çamaşır makinem de çalışıyor. Sobamın üstüne hemen atıp geliyorum arkadaşlar. Ne oldu benim ekmeğim? Ekmeğim. Sobamın kovası kırılmış. Arkadaşlar külü dökerken gördüm. Kovam var. Değiştireyim dedim. Hatta Medine de bana kızdı. Bakın bu şekilde bu şekilde pufutuk pufutuk kabarıyor arkadaşlar. Benim hamurum o kadar çok da değil. Elimi sürekli yağ yıkamam da şu yönde arkadaşlar. Hamura açılmaz elimi yıkamadığım zaman, elim ıslak olmadığı zaman hamurumuz açılmaz arkadaşlar. Bunu da otelde ama ben suyla yapıyorum. İsteyen yağla da yapabilir. Yağla da pek güzel olmuyor. Elin bıcık bıcık. Bir işe koşuyorsun sabah kahvaltısında. O da olmuyor. Bunu aslında odun ateşinde yapacağım. Çok güzel olur ama yer bu kadar hamurum kaldı. Şöyle bırakayım. Bunu bazen akşama kadar anca Medine hem saat zaten 8.30-9 arası, bugün erken kalktım. Zaten yatmadım arkadaşlar. Bir yatamıyorum ya vallahi. Niye yatamıyorum onu da ben çözemiyorum. Sanki insanlar bana çok üzülüyormuş gibi. Ben de insanlara tutup üzülüyorum. İnsanın yüreğinin yufkasılı kötü arkadaşlar. Çok öyle şey yapmamak lazım. Kimseye şey yapmayacaksın. Zaten hani derler ya, seni beni istemeyen istemiyor arkadaşlar. Seni beni şey yapmayan şey yapmıyor. Elimi şöyle yıkayayım. Anneciğim domates salatalık kıyayım mı? Yemeyecek mi? Bu da benim gibi arkadaşlar. Böyle pişi falan olduğunda şey yapmaz. Elimin yağıyla suya vardım da yağa vardım da yağ yukarı fırlıyor arkadaşlar.
Size de böyle güzel vlog hazırlayayım. Aynı şekilde <laughs> Medine'nin sandalyesi var arkadaşlar. Onu koydum. Arkasına kırlet koydum. Burada masa var. Masanın üstüne koydum. Onun üzerinde çekiyorum size. Böyle daha iyi oluyor galiba. Aynen, hem çektiğim yemekler gözüküyor. Hem etraf gözüküyor. Tahtamı buraya koydum. Bunu aslında ben koymadım buraya. Buraya koymam lazım. Medine alıp. Şöyle şöyle pencerenin önüne bırakayım. Ben onu kaldırırım. Buraya tahtamı koydum. Burada telefon tuşu, bu tası da buraya koyayım ki Medine'nin alması güzel olsun diye. Alamıyor çocuk. Pıs pıs kabarıyor. Yakın çekebilsem çok güzel olacak aslında. Evet arkadaşlar, pişilerim. Vallahi oldu. Bir tane kaldı. Onu da at. Hani ne kalırsa ben buzluğa koyarım. Sonra çıkar değerlendiririm arkadaşlar. Bu küçük tencerede akşamdan soba üzerinde pişirdiğim mercimek yemeği var. Bu artık çöp oldu. Bunu atarım. Mercimek yemeğim var. Onu gün içerisinde Medine yer veya <clears throat> akşam yanına bir çorba falan yaparım. Buzdolabına fazla şey yapmadım. Şöyle tekrar bir kızartayım. Hamur kalmasın. Hamur da kalmadı arkadaşlar. Belki rengi değişik gözükebiliyor. Vallahi videolarda arkadaşlar ben de herhalde dev gibi görünüyorum. Seviniyorum. <laughs> Kilo almışım. Sonra diyorlar ki yakından gören arkadaşlar nerede aldın? Seviniyorum. Gücüm kuvvetim yerine geldi deyin. Vallahi hiç de gelmiyor. <clears throat> Gücüm kuvvetim yerine. Pişilerimiz oluyor arkadaşlar. Nasıl yağmur yağdı? Nasıl yağmur yağdı? Odunu külü çobanın şeyine dökmeye gittim. Arkadaşlar bir fırtına var. Rabbim yardımcısı olsun. Her şeyi devirmiş, yıkmış, kırmış. Nal gibi kızartıyorum. Ah. Pıs pıs da kabarıyor vallahi. Bu yağı da araya vermem arkadaşlar. Yemek kızartma veya tavalarımın altına börek çörek yaparken bunu ayrı kutuya dolduruyorum, orada duruyor. Ben şu zeytinyağı geçen yıl litresini 75 TL'ye aldıydım. Bu sene 310, 325 o sıralarda sattı. O da bir de eski yağ. Bir 2,5 kilo kadar var arkadaşlar ya. Kapatalım altına, içindeki şeyle sıcakla cızırdar zaten. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Sabah sabah çamaşır attım. Ondan sonra balkonu var ya, birinci kat olmak da böyle bir şey. Ne varsa benim balkona getiriyor. Ne varsa ne tutuyorsa süpürüyor vallahi. Her şey benim balkona getiriyor. Balkonum da öyle büyük bir balkon değil arkadaşlar. Küçük bir balkon. Bu çatalı koyayım. Bunu böyle bırakayım. Sizlerle beraber bugün kahvaltımızı yapalım hem Medine. Bunu hemen götürüp size almaya geliyorum.
Medine. Evet, siz de alayım arkadaşlar. Benim mutfak bu tarafta. Dışarıyı göstereyim mi size? Vallahi fırtına fırtına arkadaşlar. Fırtına yeminle yani. Esiyor bu şekilde. Tripodum da böyle arkadaşlar. <laughs> Kırletimle beraber gidiyorum mutfağımızdan. Ay, bacağımı vurdum. Ay. Merhaba. Evet, evimize geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi şöyle hazırlayayım. Kapıyı ört annem, çok soğuk. Vallahi dondum dondum. Kahvaltı gözükmüyor galiba. Şöyle. Allah. Vallahi kazalar yaşıyoruz. Kusura bakmayın. Ben sizi şöyle bir ayarlayayım. Heh. Tepsimiz görükmüyor. Şöyle uzağa mı götüreyim sizi ben? Ben de görükünce sesten kızım arkadaşlara. Görüküyor mu tepsi? Evet vallahi görüktüğü kadar arkadaşlar. Heh, şu an görüktü. <laughs> Vallahi ben de size nasıl vloglar çekeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Çatalı batır. Allah, yoruldum. Evet, güzel bir kahvaltı yapalım arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin. Vallahi hakkınızı helal edin. Ve de zeytinim de güzel olmuş.
Vallahi güzel.
Medine'yi görüyorsunuz. <laughs> Rabbim olmayanlara da versin. Hakkınızı helal edin. Gerçekten çok. Hani öyle çok bir şey yok dediğim gibi. Geçen yaptığım ıspanaklı böreğin hamurundan artmıştı. Pizza yaparım dedim. Pizzalık da malzemem yoktu. İşte bir de pizzayı fırına indir ya. Bu daha güzel olur sabah kahvaltısına koyacağım içine. Bakın arkadaşlar ne koyuyor benim kızım. Bir tane peçete gibi bir şey getirseydik.
Şey var sobanın altında.
O olmaz kızım.
Var.
O soba düşürüyor. Sobamız da yanmış sıcacık içeri.
Ay şey.
Döküyorum. Kollarını bir çemle bakayım. Hı.
Sıcak.
Ver. Fazla yağ çekmedi Medine bu. Hı.
Şey.
Şöyle. Onu olmaz. Tut şöyle.
Ay bir kaldı.
Isır ısır ye. Kütür kütür. Medine'ye de çay içiriyorum. Hava soğuk, mecbur içecek. Nasıl olmuş bir şey? Arkadaşlar sabahlar annem Nevşehir olan bilir. Soba kömbesi, soba çöreği çekerdi annem. Böyle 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 olur. Saca korsun fırına versin. Sobada olur ama teneke sobada o kadar güzel olur, o kadar lezzetli olur ki arkadaşlar. Bakın buhar üstünde. Ben de çemen hastası olduğum için vallahi böyle çayımı da karıştırayım.
Çemenle yiyeceğim. Rabbim hepimizin evine bolluk, bereket.
Anne onu koyunca kaşar gibi oluyor.
Kaynamış kızım. Aynen eriyor kızım peynir içinde. Sağlık, sıhhat, bereket versin, huzur versin. Huzur olduktan sonra, sağlığın yerinde olduktan sonra her şey geliyor arkadaşlar. Ye bakalım.
Biraz daha koyayım ki kaşar gibi aynı.
Ama fazlası bayar kızım.
Güzel ama.
Ada. Arkadaşlar Medine Ada ismi. Ada dediğimde kalır. Ama Medine dersen umursamaz. Ada kelimesini. <laughs> Değil mi Medine? Okulda da Medine diyorlar değil mi Medine sana?
Hı.
Değil mi? Adayı teyzeleri bizimkiler kullanıyor. Teyzesi söylüyor. Vallahi arkadaşlar çemen sıcak pişip çörek de yapacağım sıcak sıcak. Hamur yoğurup vallahi üstüne künçü atacağım. Künçü de işte susam, çörek otu. Vallahi hakkınızı helal edin. Bunda bir şey yok ama insan ekmek almaya gidemem dedim. Çünkü akşamdan belliydi yağmurlu. Ekmek büfesi açılmış. Ekmek büfesinde ekmek ucuz. Bakkalda 7,5. 7,5. Bazı yerlerde 10 olmuş. 7,5, 7,5, 15 lira. 15 TL diyor.
Ağzıma duman çıkıyor. Çay
Çayından ne iç? Büfede 5,5 öyle bir şey herhalde.
Çay kaşığı nerede?
Ya nere uygunsa oraya gidiyorum arkadaşlar. Yalana gerek yok. Sıkıştığımda buradan da alıyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün ne yaparım bilmiyorum. Bugün akşam saat 9'da canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Akşam gelip katılırsanız, kanalıma destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Destekliyorsunuz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sizler var, sizler beni izliyorsunuz. Ben her zaman söylüyorum. Sizlerin sayesinde ilerledim. Sizlerin sayesinde ilerleyeceğiz. Her şey sizin elinizde. Hepinizden tek tek Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ne diyeyim? Diyecek bir şey bulamıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Medineciğim. Adaşım. Ne göre? Medine bir şey buldu, kimseye gözü görmüyor arkadaşlar. Evet, şu an moda geçti. Medine bir şeyi aşkla yiyor. Ada. Hı?
O zaman bu vlogumuz da böyle olsun arkadaşlar. Biz kahvaltımızı edelim. Hepimizin evine bolluk, bereket, sağlık, sıhhat versin. Ben yine kapatmaya geliyorum. Videolarımı kesmeden yüklüyorum arkadaşlar. Böyle yükleyeceğim. Böyle daha iyi oluyor. İnşallah beni buraya kadar izlemişsinizdir. Beğeni, yorum, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Akşam saat 9'da canlı yayınım var arkadaşlar. Destek olursanız hepinizden, yani olan olmayan hepinizden Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah sizi dara zora düşürmesin. Beni o kadar izleyip de destek vermeniz bile bana o kadar mutluluk, huzur veriyor ki. Yani güç veriyor ki. Hepinizden bin kere razı olsun diyorum. O zaman kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.